Gibi hemen bir yerden de başlamak istiyorum. Öncelikle yaşanan bu İstanbul'daki son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii dün saat 15 civarında İstanbul'un Avrupa yakasının batısı özellikle hiç İstanbul'un alışık olmadığı bir iklim şartlarıyla karşılaştı. Tabii İstanbul'un beklemediği bir aslında bir olumsuz hava koşulları vardı. Tabii saat 15'te başladı ama 16'ya kadar bütün her tarafı kar tipi inanılmaz bir şekilde bir anda kaplayınca maalesef hazırlıksız olan vatandaşlarımız da yolda kaldılar. Bazı yol kesimlerinde maalesef yollar kapandı. Özellikle Kuzey Marmara Otoyolu ve TEM Otoyolu'nda büyük sıkıntılar yaşadık. Tabii olayın ilk anından olaya hemen müdahale ettik. Yollarımızı bir an önce açmak için büyük bir çaba sarf ettik. Tabii 24 saat çok zor geçti. Özellikle gece çok zor geçti. Hem bir taraftan yolları açmaya çalışıyorsunuz hem de bir taraftan vatandaşlarımıza ulaşıp onları yoldaki o sıkıntılı süreçten kurtarmak için çok olağanüstü bir mücadele verdik. Burada hem Karayolları Genel Müdürlüğümüzün personeli, hem emniyet, hem AFAD, hem jandarma özellikle çok büyük özverili bir çalışma yaptılar. Pek çok vatandaşımızı yollardan topladık. Ama bereket versin, yani bu kadar güçlü bir kurum, bu kadar güçlü kurumlarla birlikte bir vatandaşımızın burnu kanamadan bile bu süreci atlattık. 24 saat bile olmadan afetin izlerini ortadan kaldırdık. Şu an için bütün yol kesimlerinde güvenli bir ulaşım var şu anda.
Şimdi ben de dışarıdaydım gece saatlerinde, özellikle karayollarının çalışmalarını da gördüm. Ama sizden duymak istiyorum. Karayolları Genel Müdürlüğü üzerine düşen görevi yaptı mı?
Tabii ki biz Karayolları çok köklü bir kuruluş ve Türkiye'nin en güçlü kuruluşlardan bir tanesi. Bu gücünü her daim ispatlayan kurumlardan bir tanesi. Biz de böyle bir kuruma öncülük etmekten büyük bir gurur duyuyoruz. Biz Karayolları Genel Müdürlüğü olarak 68 bin kilometrelik bir yol ağında Türkiye'mizin her köşesinde, her noktasında büyük bir özveriyle çalışıp bu 68 bin kilometre yol ağını güvenli ulaşım için vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Dün yaşadığımız sıkıntı da yine vatandaşımızın o güvenli ulaşımını sağlamak için gösterdiğimiz bir çabaydı. Tabii bu olumsuz iklim koşulları dünyanın her tarafında oluyor. Ama bunların üstesinden bu kadar güçlü kurumlar ancak bu kadar kısa sürede gelebilir. Biz de onun verdiği güçle buna müdahale ettik. Vatandaşımızın burnu kanamadan, 24 saat bile olmadan bu büyük bir afetin izlerini ortadan kaldırmanın çabası içerisinde olduk.
Şimdi şunu da merak ediyorum. Geride bıraktığımız dönemlerde bakanlık ve İBB bir koordinasyon halinde çalışırdı. Geride bıraktığımız gecede böyle bir koordinasyon var mıydı veya size gelen bir talep var mıydı yolların açılabilmesi için?
Maalesef böyle bir koordinasyon yoktu. Konuşacak çok şey var ama konuşmaya da gerek yok. Ama sonuçta biz vatandaşımızın konforu, yaşam kalitesi için buradayız. Vatandaşımıza hizmet için buradayız. Herkesin sorumlulukları var. Biz de sorumluluklarımızı yerine getirmenin gururunu yaşıyoruz şu anda. O yüzden herkes üstüne vazife olan işleri en özel şekilde, en güzel şekilde yapıp vatandaşına, İstanbul'a hizmet etmenin çabası içerisinde olmalı.
Peki Kuzey Marmara Otoyolu'nda da bahsettiğimiz o insanlar saatlerce mahsur kaldılar. Şu anda oradaki son durum nasıl?
Yolumuz tamamen trafiğe açık. Şu anda güvenli bir ulaşım var. Ama biz tedbirlerimizi hiçbir zaman aksatmayacağız. Çünkü meteorolojinin bize söylediğine göre Perşembe güne kadar bu olumsuz hava koşulları, yani dünkü kadar tesirli olmasa da devam edecek. O yüzden bizim teyakkuz halimiz, olağanüstü hal durumumuz Perşembe gününe kadar devam edecek.
Peki İstanbul Havalimanı'ndaki uçuşlar da iptal oldu ama orada da kar muhalefeti sebebiyle bir çatı çökmesi yaşandı. Bunları da sizden dinleyebiliriz.
Tabii bu olumsuz hava koşullarından bütün ulaşım sektörleri kendi payına düşeni alıyorlar. Tabii havacılık sektörü de bu olumsuz hava koşullarından işte son 24 saatte bu sıkıntıları yaşadı. Ama bugün gündüz 12 civarında uçuşlar başladı İstanbul Havalimanı'nda. Şu anda önemli bir seviyeye geldi. Önümüzdeki saatlerde eski seviyesine ulaşacak. İnşallah o havalimanındaki yoğunluk da yani önümüzdeki saatlerde tamamen ortadan kalkacak. Yine Sabiha Gökçen Havalimanı'nda da bazı sıkıntılar oldu. Zaten bu hafta bazı kısıtlamalara gitmiştik. Slotları azaltmıştık. Orada da süreç şu anda rayına girdi diyebiliriz.
Aynı şekilde otogarda da seferler iptal olmuştu. Onlar da yakında normale dönecek zannediyorum.
Onlar da şu an normale dönüyorlar. Çünkü otogardan çıkan vatandaşlarımızın yolda kalmaması için biz böyle bir tedbir almıştık. Bu gelişen süreçte artık o olağanüstü hal ortadan kalktığı için yavaş yavaş normal hale döndük artık.
Son olarak bu afetten sonra İstanbul için yeni önlemler gündeme gelebilir mi?
Tabii bu sonuçta hava, iklim koşullarının, olumsuz hava koşullarının etkisine bağlı. O yüzden biz tedbiri elden bırakmadan önümüzdeki 2 günde bu olağanüstü hali ve acil durumunu devam ettireceğiz. Biz tabii bütün sektörlerde varız biliyorsunuz. Havacılık, karayolları, demir yollarında da aynı şekilde hızlı trenlerimiz bu taraftan kısıntısız bir şekilde çalışıyor. Özellikle Marmaray dün akşam bütün vatandaşlarımızın imdadına yetişti. 24 saat çalıştı dün akşam Marmaray. Ücretsiz şekilde vatandaşlarımız taşıdı. Bu akşam ve yarın akşam da inşallah ücretsiz şekilde vatandaşlarımıza hizmet edecek Marmaray. Yine 24 saat çalışacak.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı cevapladığınız için. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoglu yayın konuğumuzda sorularımızı cevapladı diyelim ve sözü tekrar stüdyomuza bırakalım.